Anne rahminden dünyaya, dünya rahminden ahirete. Hayat, sonsuzluğa doğru uzanan kadim bir yolculuktur. Her canlı doğarken zaman trenine binmiştir. Yaşam, varoluş ile yok oluş arasında büyük bir savaş meydanıdır. Kimi varoluşta yok olur, kimi de yok oluşta küllerinden doğarak yeniden var olur. Her ayrılık insanlar için yeni bir buluşmadır. Dünyaya gelen her insan öncelikle anne rahminden ayrılmıştır. Anne rahmi gibi dünya rahmi de geçici bir evredir. Geride bırakılan her evre yeni evrelerle buluşturur insanları. Geride kalan hiçbir evreye dönüş asla söz konusu değildir. Çünkü zaman geri dönüşü olmayan bir yolculuktur. Dünya, kuraklığı asla söz konusu olmayan bir tarladır. Bu tarlanın yağmuru da, tohumu da, bahçıvanı da insanlardır. Dünya rahmi son durağı belirleme açısından ahiretten çok daha büyük bir öneme sahiptir. Dünya, ahiret tarlası, insanların davranışları ve yaşam biçimleri ise birer tohumdur. Dünya tarlasına attığımız tohumlar ahiretimiz doğuracaktır. Anne rahminden dünya rahmine doğarken, dünya rahminden de ahirete doğacağız.